Ha, buyurun.
Habersiz oldu ama münasebetsiz bir zamanda gelmemişimdir umarım.
Yo ben hemen bir haber vereyim o zaman. Alanur Hanım geldi.
Alanur Hanım. Buyurun. Buyurun lütfen.
Öyle zamansız geldim ama fazla vaktinizi almayacağım.
Buyurun. Buyurun.
Ay bitmeyen bir aksiyon oldu bu gelin geldi geleli. Eskiden böyle miydi? Her gün birbirinin aynıydı. Ben çok memnunum vallahi bu durumdan.
Hatice'yi alsaydılar huzur içinde yaşayıp gidecektik. Vallahi ben böyle çok uzun yaşamam söyleyeyim. Seher Hanım ayrı, Firdevsgil ayrı, gerim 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 gergin herkes.
Kız sen daha dur. Bu böyle sessiz sessiz duruyor ama belli zamanını bekliyor. Pasif agresif bir tip bu belli. Bak kadının aldığı gelinliği giymedi, kendi istediğinle oturdu nikah masasına.
Pasif agresif ne kız?
Sinsi sinsi ne yapıp edip kendi bildiğini yapmaca yaptırmaca. Bunlar öyle bağırıp çağırmazlar ama mürbiti gibi insanın içine yapışıp istediğini yaptırırlar.
Ha, bence gelin öyle değil. Ama Hatice tam olarak öyle.
Kız asıl kim? Pasif agresif?
Kim?
Seher Hanım.
Şişt. Bak yerin kulağı var, bir daha sakın duymayayım ha.
Niye gelmiş gelinin anası? Kavga mavga mı var gene?
Yok canım, dünürünü görmeye gelmiş. Bahane mi lazım?
Çok iyi bir sebep olması lazım bu saatten sonra. Ziya Bey ne yapar adamı?
Biz de çocuklarla keyif kahvemizi içiyorduk. Siz de bir acı kahvemizi içmek ister misiniz?
Ben bugünlük dozumu aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Olur mu öyle kuru kuruya? Nasıl alırsınız kahvenizi?
Gerçekten vaktim yok ama peki sade bir kahvenizi alırım. Zahmet olmazsa tabii.
Yok canım, niye zahmet olsun? Aslı kızım, Fatoş'a söyler misin kahvelerimizi tazelesin?
Hemen söylüyorum.
Nasıl karşıladılar dünürlerini?
Vallahi ben bilmiyorum. Hemen kaçtım.
Aslı Hanım buyurun, bir isteğiniz mi var?
Ay canım. Ana yüreği tabii dayanamadı değil mi? Kalktı geldi. E tabii et tırnaktan ayrılır mı?
Üç tane sade Türk kahvesi rica edecektim yani zahmet olmazsa.
Tabii hemen gelin hanım.
Bir de bana gelin hanım demeseniz yani sadece Aslı deseniz ben daha memnun olurum.
Vallahi Seher Hanım duyarsa hepimizi kapının önüne koyar.
Tamam o zaman onun görmediği duymadığı yerlerde diyelim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bana Aslı diyebilirsiniz.
He işte eski köye yeni yeni adetler.
Ben sevdim vallahi gelin hanımı. Yani sevdim derken hoş bir davranış yaptı. Zarif bir insan, belki okumuş, görmüş, görgülü biri diye şey ettim ben.
Kendime yer edem. Bakın size neler edem. Görürsünüz ilk güne kibarlığı.
Ya sen de mahsus yapar gibi her seferinde yarasına tuz basıyorsun şu kız.
Ya ağzımdan kaçtı ya.
Şu ya da bu nedenle sizinle iyi bir başlangıç yapamadık. Yani bunları tekrar tekrar konuşmanın bir anlamı yok.
En iyisi de bu, daha doğrusu olur.
Neyse ne. Yapılacak bir şey yok. Zamanı başa sarma imkanımız da yok.
Bu vesileyle de birbirimizin gerçek yüzünü görme fırsatımız oldu.
<clears throat> Evet, konuya gireyim. Ben bu akşam bir parti düzenlemek istiyorum çocukların adına. Birkaç yakın arkadaşım da olacak. Hem damadı tanımış olurlar, hem de aramızdaki bu husumeti tamir etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Dostlarınız da nikahımızı onurlandırsaydı iyi olurdu.
Takdir edersiniz ki çok apar topar oldu. Yani neredeyse yangından mal kaçırır gibi.
Evet, şartlar böyle gerektirdi.
Neyse. Akşama hepinizi bekliyorum. Müsaadenizle.
Yalnız Alanur Hanım, malumunuz halletmemiz gereken bir mesele daha vardı.
Benim ayarlarımla oynama Ziya. Kalk gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, dediğim gibi çok doğru bir başlangıç yapamadık. Bundan önceki fevri davranışlarımdan dolayı hepinizden özür diliyorum.
Aldık, kabul ettik. Davetinize icabet edeceğiz.
Yalnız bir şey rica edeceğim. Eğer size de uygunsa kızımla baş başa konuşmak istiyorum.
Tabii ki. Bu en doğal hakkınız.
Buyurun, ben size eşlik edeyim. Bu tarafta. Alanur Hanım bakın. Aslı'yı bir daha üzerseniz bu kızınızın son görüşünüz olur.
Ben de şövalyelerin nesli tükendi sanıyordum. Kızım gerçekten çok şanslı. İyi ki varsın. Gerçekten inanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum. Ya beni bunlar için mi terk ettin? Bunlar yüzünden mi? Bunlar yüzünden mi? İnanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum. Seni anlayamıyorum. Ve bütün bunlar benim çok ağrıma gidiyor.
Çok ağrına gittiği için mi öyle kapı arkalarından benim nikahımı izledin?
Peki. Mehmet'in mektuptan haberi var mı?
Yok.
Aa neden? Siz daha yeni evlisiniz hayatım. Olur mu öyle daha ilk günden böyle şeyleri saklamak?
Nasıl söyleyeceğim ki ben böyle bir şey?
Ay ne var ki bunda? Alt tarafı senin annenle onun babasının bir geçmişi var, o kadar. Hayır, sonradan öğrenmesi daha korkunç olmaz mı?
Anne korkunç olan sensin.
Hayır canım, sensin. Senin bu yaptığın. Kendini bir cehennem çukurunun içine atmışsın. Tamam, ben şunu merak ediyorum. Eğer bunların hepsini Mehmet bilseydi seninle yine evlenir miydi?
Anne tamam yeter. Bak lütfen.
Doğru söylüyorsun, evet. Ne de olsa biz artık kocaman, büyük bir aile olduk. Sık sık görüşeceğiz. Hayırlısı.
Kız abla inanmazsın, süt dökmüş kedi gibi geldi, özür diledi ya.
Allah helal olsun Ziya Bey'e. Demek ki kibarca dövmüş kadını.
Ya o kaplan gibi eve gelip saldıran kadın gitmiş yerine mini minnacık yavru bir kedi gelmiş sanki.
Kız bana bak. Pasif agresif olmasın bu da. Sinsi sinsi sonradan ha.
Olabilir. Kavun değil ki bu pasif agresif milleti koklayarak anlayalım. Sinsiler sonuçta.
Kız onları yeme öyle çiğ çiğ karnı ağrıyacak.
Alışkınım ben.
Mehmet sakin ol.
Nasıl sakin olayım baba? Neler olup bitiyor şu an yukarıda bilmiyoruz. Aslı üzüyor mu acaba?
Mehmet, üzecek olsa buraya gelip özür dilemezdi. Alanur Hanım Aslı'nın annesi. Buraya gelerek bize bir adım atmış oldu. Bize bir adım geleni biz üç adım gideriz.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne demek istediğinizi anlamıyorum Alanur Hanım.
Ay çok cahilsin, çok üzülüyorum sana. <laughs> Anlasan şaşardım zaten.
Ben senin kadar emin olamıyorum baba.
Niye? Benim bilmediğim başka bir şey mi biliyorsun?
Yo. Ama
Aması yok. Bütün bu yaşananların üstüne biz sünger çekeceğiz. Unutacağız. Ne demiş Mevlana? Dün dün de kaldı cancağızım. Bugün yeni sözler söylemek lazım.
Şimdi sen bu mektup olayı yüzünden evi terk ettin ya. Peki Mehmet bu mektubu öğrense, seni terk etse çok acı olmaz mı?
Anne sen inanılmazsın gerçekten ya.
Hayır, sadece seni terk etse iyi. Babasından da ömrü boyunca nefret edecek bunu daha önce söylemediği için.
Düşünsene. Koskoca Ziya Karlı gelininin annesiyle. Bomba!
Anne bu kötülüğü bana yapmayacaksın herhalde değil mi?
Neden yapmayacakmışım? Ben biraz önce o insanlardan özür diledim, özür. Ben bunu nasıl unutacağım?
Anne lütfen söylemeyeceksin.
Hayır efendim, söyleyeceğim. Yapacağım. Kim engel olabilir bana? Ben senin yerinde olsam bundan sonra annemle konuşurken 40 defa düşünüp tartıp öyle konuşurdum. Böyle diklenmezdim senin gibi. Yoksa neme lazım? Allah korusun değil mi?
Anne.
Akşama görüşürüz.
Anne lütfen. Lütfen.
Özür dileyecekmişim. Daha dur, yeni başlıyoruz.
İyi misin?
İyiyim. Burası bana çok iyi geliyor.
Tahmin ettiğim gibi değil mi? O gece alkolün etkisiyle öyle söyledim falan dedi.
Yani evet.
Başka bir şey söyledim peki. Sende bir gerginlik var.
Aynı şeyler. Sen işe gitmeyecek misin hem? Yani geç kalmadın mı?
Kaldım, çok geç kaldım. Ama seni bırakıp gidemiyorum ki.
Olsun. Git ama orada beni yine özle.
Aksi mümkün mü?
Ablamı bırakabilir misin beni? Biliyordum altından bir pislik çıkacağını. Alacak o mektubu ortaya dökecek, hepimizi rezil edecek. Ya Seher Hanım bunu öğrense ben insanların yüzüne nasıl bakacağım?
Peki ya Mehmet? Ya kim bilir nasıl tepki verecek çocuk? Ya düşünsene onun babasıyla bizim annemiz arasında geçmişte bir olay var.
Sorup duruyor zaten. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum. Senin canın mı sıkkın, annenle aranda bir problem mi var? Yalan söylüyorum. Ya ben 2 günlük evliyim, adama yalan söylüyorum.
Kıyamet kopacak.
Acaba sen mi söylesen Mehmet'e Aslı? Ya böyle eskiden olmuş, geçmiş, gitmiş, bitmiş bir olay falan diye olmaz mı?
Yok, bu aileyi dağıtacak bir şey ben nasıl söyleyeyim? Ya Seher Hanım demeyecek mi sen bu kadının kızını mı getirdin bize gelin diye? Ya eski sevgilini bize dünür mü yaptın diyecek. Sonra biz artık eskisi gibi normal olamayız ki. Mehmet de babasına hesap soracak. O zaman ne olacak?
İyi de yani ailesine anlatmak Ziya Bey'e düşerdi. O da bunca zaman saklamasaymış.
İyi de adam ne yapsın ki? Ben öyle birden çıktım, kaçtım, geldim Mehmet'e. O da annemi görünce şok oldu. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız bilmiyorum ama akşam böyle kurbanlık koyun gibi boynumuzu bıçağa dayayacağız, bekleyeceğiz. Ha gitmeyelim desem Mehmet kıllanacak. Ha gitsek oradaki rezilliği tahmin edemiyorum. Yani böyle arada kaldım, ne yapacağım ben bilmiyorum.
Ya belki blöf yapıyordur annem, olamaz mı? Ha? Ne bileyim yani bu kadarını da yapmaz artık herhalde ya.
Çoğalttım resimleri hala.
Sakın Ziya Bey'in yanında böyle söylemem. Yoksa seni düzeltir, onlar resim değil fotoğraf diye.
İkisi de aynı şey değil mi?
Tamam canım. Teşekkür ederim fotoğraflar için.
Rica ederim hala. Ama niye çıkarttık resimleri hiç anlamadım.
Boş ver, her şeyi anlamana gerek yok. Sen benim sözümden çıkma. Bir dediğimi de iki etme yeterli.
Tamam hala. Ne zaman ettim ki?
Tamam canım. Hadi sen işine git. Beklemene gerek yok.
Ha, peki.
Dur. Çok gerginsin. Neyin var?
İyi, bir şeyim yok.
Var sende bir şeyler. Yoksa dayımların burada olmasına mı takıldın?
Şu an emin ol Nevzat dayınlar dertlerim arasında son sırada.
Neymiş bakalım bu dertlerin senin daha dün bir bugün iki.
Şimdi sen bu mektup olayı yüzünden evi terk ettin ya. Peki Mehmet bu mektubu öğrense, seni terk etse çok acı olmaz mı? Allah korusun değil mi?
Aslı sana diyorum. Yoksa benden sakladığın bir şey mi var?
Hayır. Ya yemek işte aşkım, yani çok stresliyim yemek için.
Hayatım en kötüsü ne olabilir ki? Alıştık artık annene. Gelip bir iki bizi aşağılayacak. Babam karşılık falan verecek. Daha önce yaşamadığımız şeyler değil. Bildiğimiz annen.
Evet. Ama sen yine de çok muhatap olma olur mu? Sağ solu belli olmuyor çünkü. Erken kaçalım. Yani yorgunuz falan deriz. Böyle yemek yiyip çıkalım.
Sen nasıl istersen. Gel. Gül bakayım şimdi. Hı? Şöyle bir daha bu yüzünün asıldığını görmeyeceğim. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Anneciğim ne aldın dünürüne?
Küçük ama değerli bir şey.
Evet. Ailemiz yeni katılanlarla büyüdü. Daha da büyüyecek. Bugün sizden isteğim geçmişte olanları unutup ailemize ve geleneklerimize yaraşır bir şekilde davranmak.
Benlik sıkıntı yok, bana uyar.
Bana da uyar.
Aksine mümkün.
Hayatım, rahatlasan mı biraz artık? Bak mutluyuz, evlendik, birlikteyiz. Sakinleş hadi. Konuşmuyor musun benimle? Mektup mu yazsam acaba?
Ne? Ne mektubu ya?
Tamam, şaka. Gerçekten bugün bir acayipsin.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ay gerek yok, hiç sevmem. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba hayatım.
Keti, Keti misafirlerimizi bahçeye al, birer kokteyl ikram edelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neden hep gözlerini kaçırıyorsun benden?
Gözlerin beni yakıyor. Nasıl bakayım?
Buyur.
Ya geldiler geldiler.
Aslı!
Beri. Aşkım gel gidelim.
Eve bak. Yalnız bu kız ya kafayı yemiş ya da gerçekten abime dev aşık. Yani yoksa bu hayatı bırakıp niye bizim o kasvetli eve gelsin ki?
Aşk işte kızım.
Aşk.
Hoş geldin aşkım. Hoş geldin enişteciğim.
Hoş bulduk.
Enişte gene biz.
Evet.
Enişte, enişteciğim gördüğün gibi yine biz. Bizden kurtuluş yok maalesef.
Allah başka dert vermesin.
Aslı sen gerçekten evlenmedin değil mi?
Evlendim tabii ki.
Yani böyle bildiğin resmi, imzalı falan öyle evlendin yani.
Evet.
Ya senin pis şakalarından biri zannediyordum ben.
Ya inanman için daha ne yapması lazım? Hem baksana şu yüze.
<laughs> Doğru.
Abi ya evlilik ne ya Allah aşkına? Bari aile evi falan çıksaydınız ne diye böyle birbirinizi kafese kapattınız ki?
Niye kafese kapatalım ya birbirimizi? Çok mutluyuz biz. Ayrıca ben kafese kapanır mıyım? Bak bakayım gözüme, var mı bende o göz?
Yani sende yok ama damat abimizde yani biraz var gibi o potansiyel değil mi? O gece direkt böyle limon sıktı partimize yani. Alıp gitmeler falan.
Sen ne anlarsın be? Aşktan anlar ki. <laughs> Balayına gittiler.
Enişte sana bir sade soda kapıp geliyorum.
Ketil, şampanyalar nerede? Mutfakta. Tamam ben getiririm, sen boşları topla. Ah.
Sizin gibi her şeye sahip, ince bir zevki olan bir insana hediye seçmek beni epeyce zorladı. Umarım bu hediye ailelerimizi birbirine yakınlaştırır, birbirimizi daha iyi tanıma fırsatı verir.
Aşk olsun, niye zahmet ettiniz?
Yok canım, ne zahmeti. Bu bizim aile albümümüzün bir kopyası. İçinde Ziya ile evlendiğimiz günden bugüne kadar olan bütün mutlu ve güzel anlarımız var. Görüyorum ki burada yapayalnızsınız. Belli ki çocuklarınız bu evi terk etmek için elinden geleni yapmış. Siz içinizi rahat tutun. Biz kızınıza sımsıcak bir yuva verdik. Artık bundan sonra onun güzel ve mutlu anları bu albümde yerini alacak. Tabii torunlarımızın da. <laughs> Neyse, ben daha fazla vaktinizi almayayım.